Başlama. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Haydi bakalım. Haydi. Bugün annem de yanımda, babam da yanımda. Sen de konuş.
Evet, Ege'nin en sevdiği oyunlardan bir tanesini oynamasına şahitlik ediyoruz arkadaşlar. Ege bu oyunu tam dört yıldır oynuyor.
Evet. Tam dört yıldır oynuyorum bu oyunu.
İstersen hangi en sevdiğin karakterlerden de bahset Ege.
Evet.
Oyunun işleyişinden bahset biraz.
Bu, El Primo falan. Enderleri severim. Enderlerle büyüdüm. Neredeyse. Gerçek. Enderlerle büyüdüm.
En çok sevdiğin karakter hangisi oyunda?
Hadi. En çok sevdiğim bu.
Peki bunun hangi özelliklerini seviyorsun?
Bunu çok oynamıyorum ama yine de seviyorum. Ya kaybettik.
Kaybetmek de var, kazanmak da. Değil mi oğlum? Her oyun kazanılamaz.
Var ama bu oyun önemli işte. Uf, ikisini de alt ettim. İkiye bir kaldılar. Hadi. Hadi yenersiniz. Yay. Haydi let's go baby. Oo. Şuralardan gelelim. Pro oyuncuyum derler bana.
Uzaktan o iyi, hiç iyi olmadım. Yapma be Frank. Haydi. Sana güveniyorum Frank. Allah cezanı vermesin. Haydi. Bugün gizemliye kadar çıkmaya çalışacağım. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Frank, Frank'i yasaklayalım da. Haydi. Anne biraz da sen anlat.
Yani Egeciğim, ben bu oyunu öyle aşırı bilmiyorum. Senin çok severek tutkuyla oynadığını biliyorum. Benim burada sevdiğim tek bir karakter var. O da Edgar. Edgar'ın farklı versiyonları, özellikle kap şeklinde olanı çok seviyorum.
Edgar'ı ben de çok seviyorum ama uzaktan vuramadığı için o kadar da sevmiyorum.
Ben Edgar'ın dış görünüşünü sevdiğim için onu söyledim. Brawl Stars'ta ilk tanıdığım karakterdir. Bir de Gale dede.
Benimse
Gale dede değil mi?
Yıl dedeyi tanıyor musun?
Evet.
Dede. Uf! Çok zor oynamak elmasta. Siz yokken elmasa kadar kastım da biraz küfür, küfür ettim. Elmasa kasana kadar.
Ama küfür iyi bir şey değil. Sakın çocuklar hiç küfür etmeyin.
Kill. Benim ettiğime bakma. Haydi yenelim. Ya birden geliyorlar.
Let's go baby. Yedi kere ölmüşüm. Griff sayesinde kazandık.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Wow. Anne, biraz da sen konuş. Benim
Bu senin videon Ege. Devam et. Ben seni destekliyorum. Brawl Stars senin uzmanlık alanın.
Brawl Stars en sevdiğim.